Geldiniz. Hiçbir hazırlık yapmadan pat diye gene açtım. Ekranı ne yaptım? Temiz olan ekranı peki benim kirletmem. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ben bir <sighs> battaniyeden telefonluk yapıyorum şu an. <laughs> Arkadaşlar benim kadar samimi bir YouTuber var mı acaba? <laughs> Arkadaşlar şimdi kalkacağım. Hiç alakasız kıyafet. Altıma şort geçirdim. Üstümde pijamamla bir spor yapacağız. Nasıl olacak ben de bilmiyorum diyormuşum. Bilgisayarı almam lazım gene. Fakat babamdan. O yüzden almayacağız. O yüzden aklımda kalanları gene yapacağım. Şarjım bitmek üzere. <coughs> Ay. <coughs> Yılbaşı günü hiçbir şey yapmadım. Yatakta geçirdim. <laughs> Bilmiyorum, kutlamayı da sevmiyorum böyle günleri. Şimdi saat 2 falan. O yüzden susuyorum arkadaşlar. Sus artık dediniz biliyorum içinizden. Bakalım bir şeyler oynayalım. 2 saat 2'de de açılır mı bilemedim yani.
Derdimi söyledim defa.
Şimdilik şarkı bulamadım. Bir dakika. Bir anda duygusal moda geçtim. Ağlayacağım şimdi arkadaşlar. Evet. Yapacağımız spor, geçen gün video çekmiştim ama silinmiş. Aynısını yapacağım. Bu kesinlikle karın çizgilerinizi ortaya çıkarıyor. Bakalım benim çıkarmış mı? 2 gündür gerçi spor yapmıyorum. Bu sadece iki hareketi, burada gözlüğüm olmadığı için göremiyorum, ekrana bakamıyorum. Bu iki hareketi sadece 3 mü? 3 hareketi yapmanız bile yetiyor. Gerçekten yetiyor. Hadi şimdi benim karnıma bakalım. Olmuş mu? Olmuştu en son ama kilo almış olabilirim. Böyle.
Önce hafif rüzgar ardından
Yani bence var gibi ama şey... Bir dakika, mesaj mı geldi? Mesaj gelmiş.
böyle başladı bu ayrılık hikayesi.
Başlıyoruz.
Sevmemiş miydim yoksa sevmemiş miydim?
Ay, şu şarkıyı dinleyelim mi? <laughs> Bu arada arkadaşlar evdeyim. Sadece yatıyorum. Sesim. <clears throat> Sadece yatıyorum. Bacaklarımın inceliklerine bakın. İnceliklerine. İncellerine bakın. İnceliğine bakın. Evet. Türkçe unutmuşum. <laughs>
Bilmiştim. Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim? Seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim? Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim?
Evet. <laughs> Evet, şarkının içine ettim.
Seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim?
Hareketli şey olsa iyiydi. Başlıyoruz. Bir dakika.
Yalnız izleyeceğim.
Bu kolları da çalıştırıyor. Öldüm.
Bak yine kader sessizce örmüş ağları, biçare gönül uzanmıyor ki kolları, hep kara haber getirdi yaz yağmurları, senden bir haber geçer mi ömrün kalanı? Karanlıklar içinden gün doğar ya aniden, belki öyle can bulur yarım kalan hikayemiz. Karanlıklar içinden gün doğar ya aniden, belki öyle can bulur yarım kalan hikayemiz. Gidecek yerim mi var?
Diyecek.
Diyecek sözüm mü var? Bunu Anlamaz. Sana ihtiyacım var. Gidecek yerim mi var?
Ah, çok kötü. Çok kötü ya.
Diyecek sözüm mü var?
Başım da çatlıyor.
Bunu eller anlamaz. Sana ihtiyacım var.
Dikkat edelim de bizi sevmeyen insanlara denk gelmeyelim. <laughs> Bu da bir dakika.
Bak yine kader sessizce örmüş ağları, bir çare gönül uzanmıyor ki kolları. Hep kara haber getirdi yaz yağmurları. Senden bir haber geçer mi ömrün kalanı?
Arkadaşlar başım
Karanlıklar içinden gün doğar ya aniden, belki öyle can bulur yarım kalan hikayemiz.
ölüyorum.
Karanlıklar içinden gün doğar ya aniden, belki öyle can bulur yarım kalan hikayemiz. Gidecek yerim mi var? Diyecek sözüm mü var? Bunu eller anlamaz. Sana ihtiyacım var.
Gidecek yerim mi var?
Diyecek sözüm mü var? Bunu eller anlamaz. Sana ihtiyacım var.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Yapacağım inşallah bugün. Nasipse ama şöyle klimayı
Gidecek yerim mi var? Diyecek sözüm mü var? Bunu eller anlamaz. Sana ihtiyacım var.
çekiyor mu acaba? Gözümle görmem.
Bunu eller anlamaz.
Sana
İhtiyacım var.
Söz verdim gitmeyeceğim seni Üzmeyeceğim.
gitmeyeceğim seni
Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Sadece seni seveceğim. Doldur bir daha içeceğim bu akşam. Efkarım coştu yine. Birisi de demedi çıkıp da karşıma sevmek senin neyine. Birisi de demedi çıkıp da karşıma sevmek senin neyine. Söz verdim gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Sadece seni seveceğim.
Evet arkadaşlar. Ay, ne kadar yapmacıyım değil mi bugün? <laughs>
Çöktü bir hüzün bu akşamüstü, sebebini bilmiyorum niye. Hüznüne saydım, kederine sövdüm, son kez söylüyorum dinle. Hüznüne saydım, kederine sövdüm, son kez söylüyorum dinle. Söz verdim, gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Sadece seni seveceğim. Gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çağır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim.
Ay, çok güzel söyledim. Sesim harika arkadaşlar. <laughs> Evet. Çok, vallahi çok uyanıksınız. Bir saattir. <laughs>
Yüreğin yanıyorsa umutlarını söke söke buna dayanamıyorsa Bir çözüm üret, kaçak göçek ama beceremiyorsa kalmaz seçenek, yok et yok et, daha dibe batıyorsa durma fişi çek, kaçak göçek.
Ay öldüm.
Gün geçmez görmesen, adımı bir kerecik söylesen, ne güzel oluyorsun öyle sen. Terasa çıkıp seni özlesem, kanıma dokunuyor öyle sen.
Midem bulandı.
Seni bir gün görmesem, kahrımdan ölmesem mi?
Ay pardon.
Bana bir şarkı söylesen. Yüreğin yanıyorsa, umutlarını söke söke, buna dayanamıyorsa, bir çözüm üret, kaçak göçek ama beceremiyorsa, kalmaz seçenek, yok et yok et, daha dibe batıyorsa, durma fişi çek, kaçak göçek. Tedavi reddet derdim yatana kadar. Sana bağlıyım ezelden ebede kadar.
Çıkıyorum.
Ama gel demem yeter, bizi unutanlar var var var. Sana lanetim yeter ölene kadar. Yüreğin yanıyorsa, umutlarını söke söke, buna dayanamıyorsa, bir çözüm üret, kaçak göçek ama beceremiyorsa, kalmaz seçenek, yok et yok et, daha dibe.